Kolay gelsin.
S.
Soma'dan, Turgutlu'dan ve diğer ilçelerden kahvaltımıza katılan değerli dostlarımız hoş geldiniz, şeref verdiniz. Manisa ve Trabzon'umuzun her ikisinin de şehzadeler kentleri oluşunun yanında kültürel dokularımızın örtüşmesi adına bu etkinliklerimizin etkinliklerimiz devam edecektir. Her etkinliğimizin bir öncekinden daha iyi ve güzel olması adına elimizden gelen her türlü gayreti sarf ediyoruz ve edeceğiz. Birinci Lig'de, P T T birinci Lig'de Manisa Spor'umuza başarılar diliyoruz. Trabzonlu olarak her zaman destek verdik. Desteklerimizin devam edeceğini şimdiden ifade ediyoruz.
Gerçekten güzel bir ortam. Hemşerilerle bir arada olmak ve böyle uzak bir gurbette bir arada olmak e, doğrusu bir büyük bir mutluluk e, sebebi. Derneğimiz son dönem epeyce bir aktif. Gerçi önceden de aktifti herhalde, ben bilmiyorum ama ben son dönem bildiğim için söylüyorum. Güzel bir, güzel bir güzel bir hamsi günü yapıldı. Şimdi böyle bir ilkbahar gününde bir e, ilkbahar ortamında bizleri bu araya getirdi. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Sayın Vekilimiz çok güzel anlattılar. Trabzonlular, Karadenizliler, tabii her yer öyle ama Trabzonlular biraz daha öyle. Bu ülkenin mayasıdır, çimentosudur, harcıdır. Her yerde ülkenin birliği, varlığı, bekası için can dişine takarak çalışırlar, gayret sarf ederler.
Şimdi bugün Trabzonlular Derneğimiz Anneler Günü münasebetiyle bir kahvaltı düzenlediler Manisa genelinde. Biz de hemşeri dernekleri olarak buraya eşlerimizle katıldık. Çok güzel dopdolu bir program. Böyle Anneler Günü'nde annelere has bu özel günde bu değeri vermeleri bizleri mutlu etti. Bunun devamını dileriz. Ve bu vesileyle memleketimizdeki tüm annelerin annelerinin gününü kutluyorum. Birlik ve beraberliğimizin daim olmasını diliyorum.
Birlik beraberliğimizi beraber hep beraber burada temsil ettik zaten. Ee, kendilerine teşekkür ediyoruz. Bugünlerin, bu birliğimizin daim olması için Elimizden geleni yapıyoruz. Biz de onları destekliyoruz zaten bu konuda.
Manisa'dayız. Manisa'da e, Hemşeri Dernekleri platformumuz var. yirmi, yirmi iki dernekten oluşuyor. Bunların üyelerinden Trabzonlar da, e, biz de, Makedonyalar da, diğer Ardahanlar ve diğerler de aynı şekilde grubun içindeler. E, bugün e, Trabzonların yapmış olduğu Anneler Günü'ne özel e, kahvaltıya katıldık, iştirak ettik. Onları desteklemek amacıyla. E, ülkemizin birliği, bütünlüğü hepimizin ortak hedefi.
Harika. E, Manisa Karadenizler e, ve Trabzonlular Derneği e, Manisa'da büyük bir atılım yaptı. En son biliyorsunuz Hamsi şöleniyle gündeme geldiler. Şimdi de Anneler Günü'nde büyük bir etkinlikle e, gündemdeler. E, şu an derneğimizin bir de horon ekibi oldu. Birazdan horon ekibini de seyredeceğiz. E, artık tabii tabii hep beraber horon oynayacağız. E, bu güzel günü hep birlikte kutlayacağız inşallah.
Evet arkadaşlar, bahsettiğim gibi yönetim kurulu, kurulu üyelerimizle birlikteyiz. Biz bu etkinlikleri bu arkadaşlarla birlikte büyük fedakarlıklarla gerçekleştirmekteyiz. Hepsine çok teşekkür ediyorum ve bu başarıyı kutlama adına kol kola tutarak bu vesileyle Manisa Trabzonlular olarak düzenlemiş olduğumuz Anneler Günü'ne özel e, kahvaltımızı bütün hemşehrilerimizle birlikte olduk. Birlikte annelerimizi burada kahvaltıda birleştirdik. Çok mutlu olduk, çok duygulandık. Bütün annelerimizin bu anlamda Anneler Günü'nü tebrik ediyorum. dört, bu, bugünkü yapmış olduğumuz etkinliğe, kahvaltıya dört yüz kişi katıldılar. E, Turgutlu'dan, Soma'dan, Alaşehir'den ve diğer ilçelerden birçok hemşerimiz kahvaltımızda iştirak ettiler. Kendilerine canı gönülden teşekkür ediyorum. Evet, çok güzel oldu. Tabii kahvaltı e, bittikten, bittikten sonra derken kahvaltımızı biraz tamamladıktan sonra, çanlandıktan sonra e, Karadenizli çanlanınca durmaz tabii ki. Kemençeyi durunca hemen oynamaya başladılar. E, sağ olsunlar, şu anda da göz, gözlemlediğiniz üzere herkes oyuna katılmış durumda. Çok mutluyuz, çok neşeliyiz.